Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sen de eğlen abi.
Holy! Bu kadar.
Ben Fatih.
Ben Münta.
Bugün sizlerle çok çılgın, bir o kadar manyak, bir o kadar da kamplı bir videoda karşınızdayız. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan yola çıkacağız. Böyle çok gizli bildiğimiz böyle bir şelale tarzında bir yer var arkadaşlar. Uzun zamandır kamp yapmıyorduk, piknik yapmıyorduk. Oraya gideceğiz ve böyle piknik yapacağız, takılacağız, eğleneceğiz, bir şeyler yapacağız. Aynı zamanda da bu videoda bir challenge olacak.
A.
Tamam, açıklıyorum, iyi dinle bak.
A.
Kulağını ver, iyi dinle bak.
Bak bu konuları ben pek bilmiyorum.
Bak bir kere anlatacağım, ikiye anlatmam. Arkadaşlar zengin fakir adı altında bir challenge yapacağız. Peki ney bu zengin fakir adı altındaki challenge? Hemen kısaca izah edeyim. Şöyle görmüş olduğunuz üzere elimde iki tane kağıt var. Bu kağıtların içinde bir tanesinde zengin, bir tanesinde de bir bakalım ne yazıyor.
Ben zengin.
Senin ben kafanı
Bu iki kağıttan birini ikimize çekeceğiz arkadaşlar. Fakir olana fakir şeyler çıkacak. Zengin olana zengin şeyler çıkacak. Bu şekilde günümüzü geçireceğiz. Nasıl ama?
Mükemmel. Peki ben zengin olana böyle bir işaret koysam da çekerken onu seç.
Yapma.
Bir sen akıllısın.
O şekilde bir video olacak arkadaşlar. O zaman lafı daha fazla gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan dışarı çıkacağız. Bütün hazırlıklarımızı falan her şeyimizi yaptık. Ama kıyafetimiz tam bence olmamış gibi.
Bence de.
Bence olmamış ki yani. Şöyle bakalım be. Olmamış olmamış. Tamam bak şimdi çekiyoruz. Fakir çıkan fakir kıyafet giyiyor. Böyle yırtık pırtık ve gün boyunca onunla dolaşacak. Zengin çıkan da istediği kıyafete takılıyor. Okey mi?
Okey değil de okey.
Hadi çek.
Sikmeseler bari.
Ya müzik efekti yapma, hadi çek.
Bir dakika, şunu mu alsam mı?
Ya al işte onu al ya.
İyi hadi bunu al.
Tamam sen aç hadi. Sen aç, ben sonra açacağım. Ben şimdi açamıyorum. Bak bir elimde kamera, bir elimde şey zor oluyor.
Oha, benimkinde orta halli yazıyor. <laughs>
Tamam ne çıktı hadi söyle.
Zengin. Ben zaten fakir olamam.
Bir dakika tutsana bir kamera, bir dakika tutsana bir kamera, bir dakika. Sen de zengin yazıyorsa.
Garibanın yüzü gülür mü amına?
Ya hayır ya, hayır ya. Ben fakir olmak istemiyorum ya. Ben fakir olmak istemiyorum ya. Şey yapsak ya, burayı keselim. Sen fakiri çek, ben zengini çek.
Oldu canım, olmaz öyle bir şey.
Ya abi ya yapma.
Hayır abi.
Ama video sahibi benim, video sahibi benim.
500 bin dolar, 500 bin dolar karşılığında.
Neyse arkadaşlar, video şansına ulan anlamadım ben, video sahibi benim, ben bu kadar şanslıyım, niye olmadı anlamadım. Münta abi istediği kıyafete giyecek, ben de bütün gün fakir kıyafeti dolaşacağım. O zaman ben giyiyorum kıyafetimi.
Nasip kardeş. Giy hadi bakalım.
Ya!
Mükemmel kıyafet.
Ya bu ne ya? Hayır ya. Ya ben değiştirmek istiyorum, bu ne ya?
Kes ağlamayı, sokarım bağlamayı.
Bir şey diyeceğim. Tüm gün mü gezeceksin sen şimdi bunlarla?
Değil mi? Tüm gün yapmayalım.
Bence de gezeceksen de benim yanımda gezme abicim be.
Ya ama ya değil mi öyle ya?
Ben şu halde Pantolonu Allah kahretmesin.
Neyse, sıkıntı yok. Challenge kuralları böyle. Gün gelecek, sen de bir gün o fakiri çekeceksin. O zaman ben seni göreceğim.
Ben sana 500 bin dolar verir, zengini alırım.
Tamam, ben o zaman seni göreceğim. Neyse arkadaşlar, o zaman şimdi yavaşça eşya hazırlıklarımızı tamamlayalım ve dışarı doğru çıkalım. Ben böyle çıkmasam iyiydi ama ya bir de pantolon dar ya.
O zaman.
Bu pantolon da yapmayın ya. Allah'ım ya Rabbim, bu ne ya? Evet arkadaşlar, şimdi eşyalar dışarı görmüş olduğunuz gibi bayağı bir hazırlık, bayağı bir yükümüz var. Ama şöyle eşyaları çıkarıcı gördük ki bir tane sandalyemiz var. Bir tane şöyle bunun ismi sandalye 3000.
Ben
Şöyle oturabiliyorsunuz.
Oha, sandalyeye oturabiliyoruz.
Şöyle. Evet evet.
Of!
Sonuç olarak bir tane sandalyemiz var. Şimdi gene burada bir şey yapacağız, çekim yapacağız. Fakiri seçen yere oturur, zengini seçen bu sandalye 3000'e oturur.
Tabii ki de ben yine tahmin edeceğiniz gibi.
<laughs> Tamam. Ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Hadi bakalım sen çek.
Arkadaşlar hep beraber bakalım.
Ya hayır ya! Ya!
Bakalım senin kağıdına da bakalım. Hani dolandırıcı olmadığını bilsinler. Fakir yazıyor. Yapacak bir şey yok. Yine sandalye. Fatih getir onu. Fatih!
Vermem, vermem.
Fatih!
Benim o benim.
2,000 years later.
Evet arkadaşlar, uzun bir yolun ardından gerçekten bayağı uzakmış. Ben buraya 2 sene önce gelmiştim en son. Yaklaşık motorlarla beraber 1 saat 1,5 saat sürdü. Münte abi en son dedi, yeter abi artık yeter duralım falan filan dedi.
Böyle zenginlik olmaz olsun dedim, yeter ya.
Vallahi biz zengin işi tabii kötü yani. Bu arada arkadaşlar ben burada bir şelalem vardı benim, böyle gizli bir şelale vardı. Hatta orada ben 2 sene önce bir video çekmiştim. Dur o videoyu bir koyalım bir. Yeah! Yeah! Lan şerefsiz. Hadi ödülümü istiyorum. Ödül Fatih'in ödülü Ice Tea.
Ödül ne? Ne
Evet, tam bu videonun çekildiği şelaleye gelmek istiyordum ben. Ama o şelale kurumuş.
Kardeşim sıkma canını.
<laughs> Arkadaşlar bir şelale 2 sene nasıl kuruyabilir ya? Bak tam şelale şurada bir yerdeydi. Şu arada bir yerdeydi. Bir gittik. Şelale kurumuş, taşlar konulmuş, kazılmış, edilmiş. Çok üzüldüm. Biz de ne yaptık? Burada başka bir şelale bulduk. Buradan şöyle su akıyor. Böyle geliyor. Bakın şöyle şu su, buna basıyorsunuz. Böyle geliyor ve şelale tam şuradan akıyor. Bakın görüyor musunuz? Böyle bir şelale bulduk ama şuraya geçmenin yolunu bulamadık. Bakın tam şuraya geçmenin yolunu bulamadık. Biz de tam şelalenin üstüne duralım dedik. Tam bu şekilde.
Şelale.
Ne kadar zengin bir beyefendiniz efendim.
Kardeşim yani ne bileyim, şans, anladın mı? Zenginlik, şans.
Ya bir şey diyeceğim, sen sandalyene oturmuyorsan ben otursam ya.
Hayır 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 hayır. Bir şey diyeceğim.
Kardeşim boş bırakmayacaktın sandalyeni.
Kurallara Oğlum zengin değil miyim?
Bayağı boş bırakmayacaktın.
İster otururum, ister bırakırım, ister kırarım, çöpe atarım. Bu seni hiç alakadar etmez yani.
Sen çok kötü bir abisin.
Kalk oradan.
Sen büyük.
Ay pis fakir, senin neyine?
Büyük.
Ay pisletmiş. Bir daha oturma kardeşim buraya. Bak zengin oturuş da yapayım.
Ne kadar zengin bir oturuş böyle bu. Sen büyüksün benden. Büyük otururken küçük ayakta durmazmış.
Durur tabii. Şu küçüğü
Tamam o zaman sudan ben faydalanıyorum. Sen de orada mal gibi otur, tamam mı? Aa, cıbı cıp bak bak bak. Cıp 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 cıp.
O öyle bir su değil, içme suyundan bahsediyor.
Ha öyle mi? Ha, tamam bu. Tamam ben bunu içerim. Bu sonuçta akarsu değil mi? De, temizdir bu. Allah'ım.
Hep hayal etmiştim biliyor musun? Böyle şelaleye böyle ayağımı sokayım. Böyle.
Gel geç de bunu mu hayal ettin yani? Hayır, geldiğimiz şelaleye bak ya. Geldiğimiz yer şelale bile değil ya. Şelalecik.
Şey, balık mı var orada?
Nerede lan?
Oğlum yılan balığı gibi. Lan geliyor lan ayağına. Şaka, ironi.
Bu bir şakaydı. İroni.
Komik komik şakalar falan yapıyor. Şey mi yapsak ya? Böyle bak şu manzaraya baksana be. Şu manzarayı görüyor musun? Ne kadar güzel bir manzara lan. Bak gel be, gel be. Şu güzel şelale ve orman havasını bir içimize çekelim bak gel.
Yapacağın s**erim ama senin ha.
Ah! Tamam ver artık. Ver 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 ver.
Dur düştü. <laughs>
Bir an dedim herhalde boğuluyor. Nefesten boğulan iyi insan.
Çok eğlenceliymiş ya. Aa.
Sen bayağı eğleniyorsun ya.
Bir de bu taş gidiyor mu şu an? Sudan dolayı mı öyle görünüyor? Taş yüzmüyor değil mi? Yüzmüyor.
Ya bir de denedi ya. Bir de uğraştı denedi, gerçekten denedi ya. Allah.
Neyse ki fakirsin daha da.
Benim üstüm başım ıslandı. Bir üstümü çeker misin? Benim üstüm başım.
Aslında bu yoktu. <laughs>
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu.
Benim üstüm başım ıslandı ya.
Ya kıyamam, şuralara bak.
Ya dünyanın en fakir insanı olma yolunda gidiyorum ben ya.
Allah'ım. Fatih bugün hiç şansın yok be. Bence şey yapsan abi. Git bir kıza çıkma teklif falan et. Kesin aşkta kazanacaksın.
Ya tamam onu boş ver şimdi. Bak manzara falan çok güzel. Şey diyorum ben. Bir fotoğraf mı çekinsek?
Hadi çekilelim.
Tamam çekelim ama bir dakika bir şey diyeceğim ben. Şey gömleğini bana versene. Böyle çekeyim mi?
Hayır olmaz sen.
Oğlum Instagram'a böyle atamam lan.
Sen fakir bir adamsın.
Oğlum yapma lan.
Umurumda değil. Böyle atacaksın. Yarın da herkes görecek fotoğraf.
Tamam lan. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Elimde bir iyi bir kötü telefon var.
Tamam.
Kura çekiyoruz.
Tamam.
Kaybeden kötü telefonla fotoğraf çekinir kardeşim.
Kaybeden dediğin yine fakir zengin yok.
Ya fakir olan. Fakir olan kötü telefonla fotoğraf çekinir.
Tamam, hiç sıkıntı yok.
Tamam mı?
Ben her halimle yakışıklıyım.
Hadi kardeşim zengin fakir. Evet arkadaşlar hemen gittim kağıtlarımı aldım. Şöyle ufaktan bir karıştırayım artık yeter be. Artık bunda da yani zaten üstüm başım.
Bunda da şey yaparsan bence buradan direkt şelaleye atla.
Hapşuracağım. Zaten şunu da zengini seçsem bile hiçbir işime yaramayacak. Şu halime bak, böyle ben fotoğraf bile çekinmem de sırf anı olsun diye. En azından kaliteli çıksın fotoğrafım ya.
Umarım. Çek.
Tamam bu sefer ben çekeceğim ilk.
Aa.
Tamam hadi sen çek.
Hayır hayır sen. Ben tutayım ama ben karıştırayım sen.
Ya aman ne karıştı ya, ver şunu.
Bayağı karıştı.
Ya oğlum ya.
Yemin et.
Ya.
Fatih senin nasibinde yokmuş be kardeşim. Sıkma canını lan. Sen git birazcık dinlen bence. 2 dakika düşün. Neden fakiri seçiyorsun sürekli? Neden bu kadar şanssızsın? Neden hayat seni bu kadar yordu? 2 yıllık şelale bile kurumuş. Ya 1,5 saatlik yolu boşa geldiğini bir düşün bir.
Arkadaşlar fakirlik zor. Neyse iyi o zaman biz fotoğraflarımızı çekelim bari.
Hadi gel yine senin şu kalitesiz kameranla seni çekeyim.
Lanet olsun ya, lanet olsun. Nasıl fakir bir hayat ya. Evet arkadaşlar, şimdi çok zengin, zengin züppe olan Mümtaz'ın fotoğraflarını çekeceğiz.
Güzel çek.
Onun fotoğraflarını Noto ile çekiyoruz. Ya hadi poz ver de çekeyim ya, azıcık uzaklaş hadi. İnadında kargacık burgacık çekeceğim, sen göreceksin oğlum.
Zengin gibi çek.
Leaving all my worries.
Sen yine geldin mi?
Geldim, kör müsün?
Evet arkadaşlar, sıra ben fotoğraf çekineceğim. Ben de bununla çekecekler. Bu ne oğlum?
Neyini <laughs> etmiyor?
Bununla ev yapıyorlar lan artık, kutu olarak kullanılır oğlum artık bunu.
Gene günlük rutin şakanı yaptın ha şakacı.
Ama bir şey diyeceğim. Apple ya.
Bir dakika ver şunu bir. Oğlum arka kamerası çalışmıyor bunun.
Ama bir şey diyeceğim. Sen fakir olduğun için çalışmıyor. Bak ben elime aldım. Hala çalışmıyor.
Nasıl çekeceğim beni?
Ön kameradan. Geç şimdi ben.
Ya ön kamera nasıl çekeceğim beni ya?
Bak ben halledeceğim.
Ya kalitenin ne kalitesi ya.
Geç.
Tamam.
Hazır mısın?
Tamam, çok seksi poz vereceğim, tamam mı?
Bir dakika.
Şey pozu vereceğim. Navigasyona gerek yok, herkes yolunda.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Tamam.
İşte tam fakir pozuydu. O en son verdiğin gerçekten.
Bakayım bir.
Bize de göster, bize de.
Bak bak.
Bu arada fakir telefon olunca görünmüyor bile.
Neyse arkadaşlar, siz onları zaten montajda gördünüz. Bence çok iyi yani, gayet iyi. Ne kadar fakir de olsa ben ondan daha yakışıklı.
Mükemmel.
Arkadaşlar kim daha yakışıklı çıktıysa yorumlarda yazın. Ben birazcık fakir fakir yüzmeye gidiyorum.
Koş Fatih. Hadi Fatih. Yaparsın Fatih. Sandalyeme oturma Fatih. Hayır. Hayır hayır. Hayır. Yine bu sefer de ben.
Kardeşim sandalyeye sahip çık kardeşim, olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi bizim birazcık karnımız acıktı. Dedik ne yesek? Ben tabi mükemmel sivri zekam, mükemmel akıl zekam bunu düşündü.
Hele yar bak hele.
Bu arada güneş yok, gözlük takan Münta abiyle bir saygı duruşu.
Bu arada tabii ki de ben zengin olduğum için yine zengini seçiyorum.
Bu sefer zengini sana kaptırmayacağım. Bu sefer de olursa ağlarım, yemin ederim ağlarım. Allah'ta arkadaşlar yanıma yiyecek almıştım. İki tür yiyecek çeşidimiz var. Biri fakir, diğeri zengin menü.
Ama Fatih bana zenginin içinde ne olduğunu ya da fakirin içinde ne olduğunu söylemiyor.
Evet, kesinlikle hiçbir şekilde Münta abiye söylemedim.
Yemin ederim evden beri hiç söylemedi. Yalvardım, söylemiyor.
Ben kendim ayarladım. Fakir çıkmasın bana. Fakir fakir çok kötü gerçekten. Fakirin yemeği gerçekten çok kötü.
Bakmadan seçeceğim. İki elini al.
Tamam bir dakika, ben de gözlerimi kapattım. Tamam mı?
Kapattım ben de.
Al.
Ellerin nerede? Bir dakika, şu an seçmiyorum. Elini kolunu aç.
Burada, burada, burada.
Diğeri nerede? Ha burada. Şu.
Tamam ben de bunu aldım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım çıksın artık ya. Ya yok artık ya.
Zengin. Fatih'cim. Abi.
Ya hayır, ben gidiyorum abi, böyle bir şey olmaz ya.
Yemeklerimizi getir hazırla da. Kardeş fakirsin ya, sofrayı da hazırla.
Ya ben video falan çekmiyorum. Ben gidiyorum ya, böyle bir şey olamaz.
Aa, yemeğimi getir ondan sonra gidiyorsan.
Yok ya, böyle bir şey, ben gidiyorum lan.
Fatih, hayır hayır hayır, kamerayı ver.
Ben gidiyorum oğlum ya, böyle bir şey olmaz.
Fatih kamerayı.
Bir daha çekeceğiz bana bu iş, Bu işte farklı bir şey var. Sen hile yapıyorsun.
Bir de bir şey diyeceğim.
Bir insan nasıl 4 kere fakir, bir insan nasıl 4 kere zengin çekebilir ya?
Fatih sen bugün kumar falan oynama abicim.
Ya hayır ya, böyle bir şey olamaz ya. Ben çok yalıyım ya, ben çok yalıyım ya.
Bir şey diyeceğim, ben açım abim, hadi yemeğe geçelim. Çok açım.
Tamam.
Sen aç olsan da çok önemli değil, anladığım kadarıyla çok bir şey yok sana.
Tamam hadi yemeğe geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi zengin fakir menülerimiz geldi. Al bu zengin.
Yok bunu istemiyorum.
Yok, <laughs> al bu zengin.
<laughs> Hayır o.
Al bu zengin. Lütfen bunu al.
Hayır hayır hayır.
Hayır ben bunu diyorum.
<laughs> Hayır bak ısınıyor gibi, içecek de var gibi sanki onda.
Lütfen bunu al.
Bakabilir miyim? Allah'ım Ramazan kutusu gibi, <laughs> Ramazan paketi.
Ya bu çok kötü ama ya. Bu rezalet bir şey bu.
Oğlum. Oha.
Karbanın yüzü gülür amına koyayım.
Fatih kesene bereket kardeşim. Ama o da doyurur. Oğlum fakir diyorsun da simit mimit var onda. Allah'tan bana denk gelmedi. Dişim ağrıyordu zaten. Vay sandviç. Beleş yemek.
Tamam şimdi ana yemeğimizde neler var? Benim simit, senin sandviç.
Benim sandviçim var. Mükemmel ana yemek. Vallahi süper.
İçeceğim benim çilekli Migros sodası.
Benim Lipton Ice Tea limon aromalı. Marka da verdik ha.
Ya şunları reklam gibi söyleme ya. Sonra benim çikolatam Eti Puf.
Snickers kardeşim. Yarısı yenmiş gibi ama.
Gelirken çok güzel koktu biliyor musun? Ben de dayanamam, bir yerim şişer falan diye çocuktan beri hep korkarım. O yüzden açtım pizzayı, bir promosyon olanına ama seninkine dokanmadım.
Olur mu abi böyle şey ya?
Sonra bir ürün daha var, o da çubuk kraker.
Biskolata Sticks. En sevdiğimiz. Allah'ım kardeş.
Şey, çakmağın var mı?
Ağzımla açayım ben. Şaka şaka. Bir şey diyeceğim. Fakir olman gerçekten beni üzmeye başladı ya. Yani şunu bile açamıyorsun.
Ya böyle video olamaz. Kendi videomda bu kadar ilk defa kaybettim ya.
Al kardeşim. Bu arada meyveli ha. Çilekliymiş soda. Böyle fakir de görülmedi yani.
Korkma. Evet arkadaşlar, şimdi yemeklerimizi yedik. İyi kötü doyduk yani. Neyse arkadaşlar, bayağı burada vakit geçirdik. Yavaştan gitmeyi düşünüyoruz şimdi. Son dedik bir şu gölete bir ayaklarımı falan filan sokayım, öyle gideyim. Çeksene beni be.
Hadi gel.
Çek, hadi çek beni.
Ben de sok.
Son bir ayaklarımı sokayım, ondan sonra da gidelim. Tamam mı? Hadi sokuyorum. Allah'ım çok eğlenceli ya.
Fatih. Fatih arkanda.
Ne oldu oğlum, ne var?
Fatih canavar var, arkana bak.
Lan!
Fatih kaç kaç.
Lan bu ne? Lan çık!
Kaç kaç kaç.
Lan oğlum bu ne?
Kaç.
O ne? Lan geliyor.
Kaç.
Oğlum o neydi lan? Oğlum o ne canavarıydı öyle?
Göl canavarına benziyor ama.
Van Gölü canavarıydı o.
Oha evet.
Oğlum Van Gölü canavarının burada ne işi var?
Bilmiyorum Fatih, ne yapacağız?
Gidelim buradan. Gidelim.
Kaç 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 kaç.
Ya, topuk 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 gidelim.
Kaç.
Ya bir yerde başıma bir şey gelmesin ya. Ben tatile geldim buraya. Ayaklarımı soktum. Koşarken ayaklarım gene kum oldu ya. Ya tabii gel.
Yine dua et karnımız tokken.
Gerçi buna takılmamam gerekiyor değil mi bence? Bence takılmamam.
Bence de. Şu an bunun zamanı değil.
Koş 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 koş.
Hadi videonun bitirişini yap, biz kaçalım.
Tamam, video bitiriş, evet. Evet arkadaşlar, bir salak saçma sapan bir videonun daha sonuna geldik. Gün geçmiyor ki başımızdan bir bela eksik olmasın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.